Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Alize Diva, yani şöyle ince ip kullanacağız modelimiz için. Tığ numaram da şu şekilde arkadaşlar, 1.3 milim. Yani şöyle ince bir tığ kullanacağım. Ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Motif çalışacağız. Motifimiz için şöyle orta kısmını kremle başlayacağım. Bunun için de ilk önce sihirli halka yapmam gerekiyor. Şöyle ipi parmağıma bu şekilde doladım. Daha sonra tığımı buradan geçiriyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi parmağımdan çıkarıyorum. Şöyle halkayı da birazcık küçülteyim ki rahat çalışabileyim. Tığımın başına aldım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. 1, zinciri de sayıyoruz. 2, bu da şöyle 3 oldu. Devam ediyorum. 3 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Yine halkamızın içine 1, 2, 3 trabzan yapıyorum. 3 zincir, yine 3 tane ikili trabzan. Bakın şu şekilde. Birazcık daha halkayı küçültüyorum gittikçe daha rahat çalışabileyim. 3 zincirimi yine çektim. Aynı yere 1, 2, 3 tane trabzan. Şimdi halkamı iyice küçültüyorum. Sihirli halkamı şöyle iyice sıktım. Şöyle bir görüntü elde ettik. 1, 2, 3 zincirimi yine çektim. Bakın buradaki zincirimin tepesine şöyle batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi şöyle orta kısmını yapmıştık. Mavi ipimle devam edeceğim. İpimi buraya sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Birazcık daha. Krem ipimi de iyice sıktım. Bakın şuradaki ikinci trabzanımın tepesine geçiyorum.
3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Bu arada bu ipimi de buradan yürüteceğim. Şöyle ikinci trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. 2 oldu, zincirimi de sayıyoruz. Şöyle 3. Bu da 4 oldu. Şimdi burayı bırakıyorum. Tığımı buradan geçiriyorum. Şu şekilde alıyoruz. Bir tane popcorn elde ediyoruz. Hemen bu ipimi bırakıyorum. Şöyle ipimi burada bıraktım. İplerimizi buradan yürüteceğiz. Yine krem ipime geçtim. Şöyle bir tane de zincir çektik buraya. Bunu da iyice sıkıştırdık. Şu iplerimi tutuyorum. Tığımın başına aldım. Bakın buradaki zincirimin içine geçiyorum. 1 2 üçlü trabzan, 3 tane ikili trabzan yaptım. Araya 1 2 3 zincir. Aynı yere yine batıyorum. 1 2 yine 3 trabzan yapıyoruz. Devam ediyoruz. Şu ipimi artık buradan keseceğim. Şu maviyi yürüteceğiz. Şuradakini kesiyorum. Şöyle kestim. Şöyle beyazla bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ipimi tekrar bırakıyorum. Mavi ipimi alıyorum. Tığımın başına aldım. Bakın şuradan ikinci trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Buradan da beyaz ipimi sıkıyorum. Gevşeme yapmasın. Aynı yere 2, aynı yere 3 ve aynı yere 4 trabzan yaptım. Mavi ipimle. Buradan bırakıyorum. Yine bakın şuraya geçiyorum. Şöyle yine popcorn yaptık. Şöyle ipimizi de düzeltelim. Bu ipi burada hemen bırakıyorum yine. Tekrar krem ipime geçtim. Şöyle bir tane de zincir çektik arasına. Tığımın başına aldım. Bakın yine mavi ipimi de buradan yürütüyorum. Bırakmıyorum. 1 2 3 trabzan yaptım ikili. Şu şekilde. 3 zincir çektim. Tığımın başına aldım. 1 2 İpim ayrıldı. Şöyle tekrar yapıyorum. 3. Yine 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip tekrardan maviye geçiyoruz. Yine aynı şekilde popcorn yapacağım. Ben şimdi bu sırayı tamamlayıp geliyorum.
Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak geldim. Bakın 4 tane popcorn elde ettik. Şimdi şöyle buraya da yine bir zincir çekiyorum. Popcorn'un tepesi kısmına şöyle batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle burayı kaydırıyoruz. Şimdi mavi ipimi buradan keseceğim. Mavi ipimle işim bitti. Şöyle biraz aşağıdan kesiyorum ki ipimizi saklamak için burada pay kalsın. Şimdi tekrar renk geçişi yapacağım. Ben diğer ipimi alıp geliyorum. Şimdi pembe ipimi aldım. Bakın ipimi buraya şu şekilde sabitliyorum. Şu beyaz ipimizi de yine buradan yürüteceğiz. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle beyaz ipimi asayım ki burası sabitlensin. Tığımın başına aldım. Bakın şu araya batacağız. Burada zaten bir zincir çekmiştik. Batarken şuradan batıyoruz ki şu ipimizi de buraya gizleyebilelim. Zincir 1, bu 2, 3, yine 4. Trabzan yaptım. Tığımdan çıkardım ipimi. En baştaki zincire geçtim ve buraya yine bir tane popcorn oluşturduk. Şu şekilde. Yine popcornumuzu bu sefer pembe ipimizle yaptık. Bu ipi bırakıyorum. Tekrar krem ipime geçiyorum. Şöyle bir tane de zincir çektik arası için. Tığımın başına aldım. Bakın şu köşeye geçiyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına aldım. Yine 3 trabzan yaptım. Şimdi şu ipimi tekrar buradan bir keseyim. Bununla işim yok artık. Yine böyle birazcık aşağıdan kesiyorum. İpimi saklamak için pay bırakıyorum. Tığımın başına aldım. Bunu şöyle bırakacağım. Bu ipimi yürüteceğim tabii ki. Şöyle bir zincirimi çekiyorum. Yine krem ipimi bırakıyorum. Pembe ipime geçtim. Tığımın başına aldım. Bakın yine şu araya batıyoruz. Batarken şuradan değil de şuradan batıyoruz ki bu ipimizi de burada gizlemiş olalım. Şöyle beyaz ipimizi aradan yürütmemiz gerekecek. 1, 2, 3, 4. Şurayı da şöyle sıkıyoruz. Bıraktık bunu. Yine buraya geçtim. Bu şekilde popcorn elde ettik. Arası için 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Yine krem ipimi buradan yürütüyorum. Bu sefer diğer tarafına geçiyorum. Bakın şuradan 1, 2, 3, 4 trabzan ipimi çıkardım yine ilmeğimi. Yine bakın buradan geçiriyorum ve popcornumu tamamlıyorum. Yine pembe ipimizi bırakıyoruz. Kreme geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın başına aldım. Bakın yine buradaki zincirimin içine geçiyorum. 1 2 3 tane dolgumu yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere 1 2 yine 3 trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Krem ipimizi bıraktık. Pembeye geçiş yaptık. Tığımın başına aldım. Beyazı buradan yürütüyoruz. Unutmuyoruz. Bakın yine şu araya şu üst taraftan değil de alttan batıyoruz ki bu ipi burada saklayabilelim. 1 2 3 4 trabzan. Şöyle ipimizi de sıkalım. Burayı bıraktık. Yine buradan geçiyoruz. Popcorn yaptık. 1 2 3 zincir çektik. Şöyle ipimi yine yürütüyorum. Bakın bu sefer bu tarafa geçiyorum. 1 2 3 4 bıraktım. Buradan geçirdim. Popcornumu yaptım. Tekrar şimdi pembe ipimi bıraktım. Kreme geçtim. Kremle de bir zincir çektim. İpimi tekrardan buradan yürütüyorum. Buraya yani kenardaki köşedeki zincirin içine 3 tane dolgu yapıyoruz. 3 zincir arası için 2 3. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Ben şimdi bu sıramı tamamlıyorum ve geliyorum. Sıra sonundayım. Yine burada popcornumu oluşturdum. Bakın şu şekilde 1 2 3 zincir çekiyorum. Buradaki popcorn'un tepesine şöyle batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle de kaydırıyoruz. Şimdi dilerseniz burada 3. sırada yani 3. popcorn sırasında yine ipinizi değiştirebilirsiniz ama ben değiştirmeyeceğim. Yine aynı renkle devam edeceğim. Şöyle hemen yanındaki yere geçiyoruz. Bakın şuraya. Dediğim gibi ben değiştirmiyorum. 1, 2, 3 aynı renkle yapacağım yine burayı. 3 zincirimi çektim. Bakın şuradan iplerimizin altından. 1, Şöyle 2, şöyle de 3 bıraktım. Buradan geçirdim. Bu şekilde tekrar popcornumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi bu ipimi bırakıyorum. Tekrar krem ipime geçiyorum. İpime geçtim. Bir zinciri de çektim. Buradan da maviyi yürütüyorum. Pardon, pembe ipimizi yürütüyoruz hala. 1, 2, 3 tane trabzanımı oluşturdum. 3 zincir, aynı yere 1, 2, 3 trabzan, bir zincir çektim. Tekrar bu ipimizi bırakıyoruz. Diğerini alıyoruz. Tığımın başına aldım. Yine bakın şuradan 1, 2, 3, 4 trabzan. Şöyle krem biraz daha sıktım. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden geçirdim ve popcornumu oluşturdum. Arası için 3 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Bakın hala buradan ipimi yürütüyorum. 1, 2, 3, 4 trabzan. Tekrar ilk trabzanıma geçiyorum. Burayı bu şekilde yine popcornumuzu oluşturduk. 1, 2, 3 zincir. Bakın yine şuraya geçiyoruz. Şuradan şu ipimizi de alalım ki ipimizi buraya gizleyelim. 1, 2. Yapmış olduğunuz her sırada popcorn sayısı kenarlardan artıyor zaten. Bu şekilde de motifimiz büyümüş oluyor. Bıraktım yine. Buradan şöyle geçirdim. Şimdi yine pembe ipi bıraktım. Kreme geçtim. Bir de zincir çektim kenarına. Yine bakın buraya 1, 2, 3 tane trabzan. 3 zincir. 1, 2, yine 3 trabzan, bir zincir, pembe ipe geçeceğim. Şimdi bu sıramız bu şekilde devam edecek. İsterseniz şu arayı sadece bir renkle yapabilir ve dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben şimdi bu sıradan sonra bir sırada yeşil ipimle şu kenarına popcorn yapacağım. Ben bu sıramı tamamlıyorum ve geliyorum.
Sıramı tamamladım. Bu şekilde popcornlarımı oluşturdum. Modelimiz de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bakın buradaki yine popcorn'un tepesine 3 zincirimi çekmiştim. Şöyle kaydırma yöntemiyle buradaki zincirimi kaydırdım. Bir de zincir çektim. Bu ipimizi kesiyoruz artık. Şöyle birazcık uzaktan keselim de zincirimizi arkaya gizlemek için yer olsun. Evet, bu şekilde şimdi tekrar krem ipimiz yine burada. Yeşil ipimi alacağım. Yeşil ipimle devam ediyorum. Bir sırada yeşil ipimle popcorn yapacağım. Şöyle ipimi sabitledim. Bakın yine şu kenardan. Şöyle kenardan ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Aynı yere 2, 3, 4 tane trabzan yapmış olduk zincirle birlikte. Buradan tutuyorum. Yine şöyle popcornumu oluşturdum. İpim ayrıldı. Evet. İlk popcornu yapmış olduk bu şekilde. Bu ipimi buradan şöyle gizleyeceğim zaten. Şimdi yeşil ipim burada duruyor. Tekrar beyaz ipime geçiyorum. İpimi buraya aldım. Bir de zincir çektim. Tığımın başına aldım. Yeşil ipimi yürütmeyi unutmuyorum. 1, 2, 3 trabzan. Başına 3 zincir. Tekrar aynı yere batıyoruz. 1, 2, 3 trabzan, yine bir zincir çektim. Krem ipi bıraktım. Yeşile yine geçiş yaptık. Tığımın başına aldım. Bakın yine şuraya batıyoruz. Batarken de şuradaki iplerimizi de batmayı unutmuyoruz. Bakın şöyle. 1, 2, 3, aynı yere battık. 4. 4 trabzanımı yaptım. Buradan çıkardım. Yine bu şekilde popcornumu oluşturdum. Devam ediyorum. Bırakmıyoruz ipimizi. 3 zincir çekiyoruz. Tığın başına aldım. Sıradaki araya geçtim. 1, 2, 3, 4 trabzan bıraktım yine buradan geçirdim. Popcorn oluşturduk. İkinciyi de yaptık. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki 1, 2, 3 4 trabzan bıraktım. Buradan geçirdim. 1 2 3 zincir çektim. Bakın tekrar şu köşeye geldim. Bu köşede şu ipin altından tığımızı batırıyoruz ki o ipi de arada saklayabilelim. 2 3 4 trabzan yine bıraktım. Buradan geçirdim. Popcornumu oluşturdum. Şimdi bunu bırakıyoruz. Tekrar krem ipimi geçişimi yaptım. Bir de zincir çektim. Tığımın başına aldım. Yeşil ipimi buradan bırakmıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 trabzan. 3 zincir aynı yere. 1 2 yine devam. Evet, bu şekilde bu sıramızda devam edecek. Bu son sıramız popcorn yapmak için, daha sonra bir sıra daha devam edecek. Ben şimdi bu sırayı tamamlıyorum ve geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Yine 3 zincirimi çektim arası için. Bakın şuradaki popcornumun tepesine yine şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım ve sabitledim. Bir de zincir çektim. Buradan artık ipimi keseceğim. Evet, yeşil iple de işimiz bitti. Şimdi şuradan ipimi yukarıya alıyorum. Beyaz ipimi, krem ipimi yani. Şöyle ipimi yukarıya aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Şurayı da düzeltelim. Şimdi motifimizin kenarına trabzan yapacağız. Zincir 1, bu 2, bu da 3 oldu. Tığımın başına aldım. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın şu araya geçiyorum. Şimdi bu aradaki trabzanları üçlü yapacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Şöyle 3 seferde çektik. Bu şu köşenin kenarındakilerden bahsediyorum size. Tığımın başına aldım. Yine köşeye geldik. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 Yine 3 trabzan. Tığımın başına aldım. Bakın şu köşenin hemen yanındaki trabzanları üçlü yapıyoruz demiştik. Battım. Şöyle yanlış yere batmayayım. Şuradan bakın şu iplerimizi de alıyoruz. 1 2 3 seferde çektim trabzan. 1 2 3 1 2 3 seferde çektim trabzan. Bakın şu şekilde. Hemen sıradaki araya geçiyoruz. İkili trabzan 1 2 3 trabzan. Tığın başına aldım. Sıradaki araya geçiyoruz. 1 2 3 oldu. Tığımın başına aldım. Yine sıradaki araya geçtim. Şöyle ipimizi de düzeltelim. 1 2 3 trabzan. Tığımın başına aldım. Bakın yine bu dönüşün hemen yanındaki araya batıyoruz. Şöyle yeşil ipi alıyoruz buradan. 1 2 üçlü. Bir kere dolayıp 1 2 3 seferde çekiyoruz bu arayı. Bakın şu şekilde. Tığımın başına aldım. 1 şöyle 2 3 araya 3 zincir. Tekrar 1 2 3 trabzan. Tığımın başına aldım. Yine bu aradayım. Bakın şuradan 1 2 3 çekiyoruz buradan. Üçlü yapıyoruz yani. 2 bakın şu şekilde. Şimdi buradaki trabzanları neden üçlü yaptık? Şu kısmın düzgün olabilmesi için. Ben şimdi tamamlıyorum motifimi ve geliyorum. Motifimin etrafını dönerek sıra sonuna kadar geldim. Yine sıra sonunda şöyle zincirimin tepesine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyoruz. Bir de zincir çekiyoruz. Motifimiz bitti artık. Şu şekilde. Şöyle iplerimizi de saklayacağım. Şöyle kenar kısımdan da şu şekilde yürütebiliriz. Bakın şöyle anlaşılmayacaktır.
Evet, motifimiz bitti. Motifimizin son hali bu şekilde. Ben şimdi kamera arkasında bir tane yapmıştım. Onu da bir sıra büyük yapmıştım. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın bu şekilde. Şimdi az önce yaptığımız işlem bakın şurada 3 trabzan yapmamızın sebebi şu kısmın daha düzgün olması için. Bakın şurada unutmuşum. Şuralarda unuttuğum için buralar biraz şöyle şu şekilde oldu. Yani onun için bu kısımlarda trabzanları üçlü tutuyoruz. Dediğim gibi bunu bir sıra daha fazla yaptım popcornlarını. Bu da bir sıra daha küçük olanı. Hangisini tercih ederseniz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Eğer bu iplerle bu modeli yapacaksanız üzerine ütü basmanızı tavsiye ederim. Bunlar şu anda ütüsüz halleri. Modelimiz bu şekildeydi. Bu motifleri birleştirerek çok güzel kırlentler, battaniyeler yapabilirsiniz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.